Beço diyorlar ya.
Bu fake olan değil mi ya? Hatırlıyorum ben bunu.
Abi bu fake'ti diye hatırlıyoruz. Gerçi fake değil bu. Hayır, bu fake olan değil. Bu gerçek lan. Bu arada zararsızlar yani. Nasıl öldürüyor oğlum? Şey yapıyorlar ya işte. Toplanıyorlar.
Kesip ne atıyordu bunlar?
Sıra sıra burunlarıyla solungaçlarına bam bam böyle vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor, bayıltıyor hayvanı.
Bir de bunların şeyleri abi neydi onların adı? Yüzgeç mi sırtındaki? Onlar keskin miymiş neymiş işte geçerken vurkaç yapıyorlarmış galiba.
Ne? Ha. Bilmiyorum, şöyle bir saldırı.
İşte kızgınlık mızgınlık durumları.
Bak bunun kızgınlığa girdi mi Mert seni böyle çaresizce yere <laughs> sabitler.
<laughs> Biz o grev diyoruz ya onu yapar yani.
Ensene vura vura bak. Vura vura yap abi bitir dersin yani. Bu çok ciddi.
Kıpırdamadı.
Çok çok kuvvetliler.
Çok iyiydi abi ya.
O efsane
Bu o değil. Şimdi bak.
Snyder ya o adam başka bir seviye.
ya.
O değil, bildiğin hayvanların bebekliğinden itibaren kendi tesisinde bakıyor. Bu adam yine tesiste büyümüş hayvanların doğa alanına salındığı nokta var ya. Oralarda gidip temas ediyor bu hayvanlarla. Aslında ikisi farklı. Yani diğeri büyütüyor. Bebekliğinden beri yanındalar. Çevrili bir yerde benim bildiğim kadarıyla. Bu adam da zamanda ilgilenmiş, büyütmüş, doğaya salınmış ama Afrika'da gidiyor yanlarına bayağı.
Evet.
Yani aslında yabanileşmeye yakın hayvanların yanına gidiyor. Ama hayvanlar tanıyıp geliyor buna.
Sen kimsin lan?
<laughs> Güzel çekmişler yalnız videoyu. Beğendim.
O Dean Schneider bir de bayağı tehlikeli bir yerde yaşıyor abi. Adam böyle video çekiyor. Bakın yatak odamda ne buldum diyor. Tüküren kobra.
<laughs> Neydi adamın adı? Dean Winchester mıydı?
Ha o işte bak.
Yok lan bu değil.
Yok Winchester mi yazdım pardon. <laughs> SCN diye. Heh.
Ben niye göremiyorum şu an? Ha şu. Bu adamın olayı farklı abi bu.
Ya çok iyiydi.
I strongly believe that we humans only protect what we love. And we only love what we know and
Kafa bakamıyorum.
Bu adamın Instagram'ı eğlenceli bu arada.
Bunlar çok iyi işte. Şu iki maymun çok güzel.
Instagram'ı takip edin.
whom we are emotionally connected with.
Evet storyleri bayağı sarıyor.
I see it as my
Bir 10K yapalım onu.
<laughs> Adam 5 milyon mu 10 milyon mu ne lan zaten.
duty to build an emotional bridge from humans to animals, which is the foundation for all wildlife conservation to happen.
10K yapalım. Evren teşekkür ederim.
Utku'yu takipten mi çıkıyorlar? Ayıp lan yaptığınız. Utku amına koyayım, açmıyorum server'ı. Harbiden öyle bir şey yapmazlar ya.
Yok ya 2-3 kişi yapmıştır abi kim yapacak?
Yapmazlar oğlum, o kadar da değil.
Öğrenci evine bir giriyoruz, geri 8K'ya düşüyor.
Yok.
<laughs> Hayır 7'ye düşmüş böyle olanlar da gitmiş.
Yapmazlar. Ayıp lan, yapmazlar yapmazlar. Ya geyiğine yapmıştır 50-60 kişi de 6000 takipçi gitmiş adama. Duruyor hala. 13 kişi yapmış. Oğlum 10 kişinin 5 kişinin yaptığı şeydir. Yazmayın çete ya. Bizim tayfa öyle bir tayfa değil. Gider destek olur. Atın çete yaparlar. 200 kişi çıktıysa 1000 daha gelir oraya.
Very important for our world and essential for our ecosystem.
Bu çocuğun hikayesini anlatmıştım. Bu normalde bizim gibi şehir hayatı yaşayan bir eleman, parası var. Şu güzelliğe bak görüntünün ya. Adam varını yoğunu satıyor, gidiyor Afrika'da bir tesis açıyor. Yanlış bilmiyorsam yine. Gidiyor orada bu hayvanlarla iç içe yaşıyor. Büyütüyor.
Şu albino mu?
Evet, o beyaz.
Bir tanesi albinoydu.
Bayağı zengin bir herif bu.
To join my journey on any of my social media platforms and become part of the Hakuna
Ne güzel ya.
Şuna bak ya.
Ya bu işte ya.
Mipaka family.
Bak şunun güzelliğine abi.
Herifin hayatı bu bu arada. Hayvanlara bakıyor, tedavi ediyor. Onları besliyor, büyütüyor. Arkadaşlarıyla bütün gün spor yapıyor. Ondan sonra spor yapıyor. Bu kadar işte. <laughs> Hiçbir şey yapmıyor. Video çekiyor, Instagram'ını kullanıyor. Yardım da ediyor bayağı bir yerlere. Böyle bir hayat tercih etmiş.
Seneye, seneye biz.
Lan dur, ne oluyor amına koyayım. <laughs> Çok korktum lan. Dean yakıyordu bizi. Bak bir de onun Instagram editleri bu. Bak saldır. Onunu sikeyim.
Bu arada.
Suyu koysa var ya.
<laughs> Altına sıçarsın bak.
Yemin ederim bacaklarım boşalır böyle, kan gitmez bacaklarıma.
Bak o şey var ya. Bir tane gladyatör oyunu oynamıştık ya. Neydi o? Simülasyon.
Ludus mu?
Ludus'taki boklar var ya, öyle bak batık batık götünden düşer onlar.
Birden kameramana dönse.
Hayvanın hamleye bak havada yaptığı.
Reis be.
Abi kulağına şöyle fısıldadığını düşünsene.
Oğlum böyle aklım çıkar.
<laughs> Harbiden kulağını öyle yaptı öyle.
Hareket edemem ki.
Oynuyorlar değil mi bunlar şu an?
Ha? Oynuyorlar.
Yani sayılır.
Oynuyorlar, oynaşıyorlar.
Bak adam mesela besleme yapıyor. Beslemeleri yaparken de gerçekten zebra kullanıyor. Geyik kullanıyor böyle, yani normal et değil bayağı hayvan.
Ama o bizim için koyun gibi bir şey yani orada.
Evet, koyun gibi bir şey alıyor.
Hani.
Zebranın kafayı alıyorlar abi, atıyorlar önlerine. Biraz da beslenirlerken bir agresifleşiyorlar. Adam hep anlatıyor zaten, diyor yani ne olursa olsun bu hayvanlar vahşi hayvanlar. Onlar gibi davranmanız gerekiyor. İşte bazen tersleri tuttuğu zaman uzaklaşmanız gerekiyor. Yani sürekli böyle mıncık mıncık ne yapıyorsunuzdan yapamıyorum diyor mesela.
Bu arada abi gerçek vahşi bir aslan görmek istiyorsan Bırt'a bakabilirsin.
Somebody sneaking up on
Bak bak bak, burayı izleyin. Bunlar komik videolar. Bırta bakayım. Gerçek bir aslan görme. Bu kimin kedisi lan? <laughs>
<chuckles> Benim.
Ya Allah'ım yarabbim. Gerizekalı nereden buldun bunu? Peruk mu o?
Ya internette aslan yerisi diye satıyorlardı. Aldım kedi yıkık oldu ya.
<laughs> Oğlum o cat şeylerini biliyorum.
<chuckles>
Satış sitelerinde, Çin sitelerinde falan böyle hayvan gibi fotoğraflar.
Evet.
Bildiğin kedi aslana dönmüş, bir geliyor böyle.
Aslana dönmüş. <chuckles> Aldım bu çıktı ya. <chuckles>
me.
Fatma Girik mi? <laughs> Ya Allah Allah ya.
He thinks I can't see him.
Bak nasıl geliyor arkadan, bak bak.
Ne için geliyor acaba işte?
You've done that so many.
Öldürmeye mi geliyor acaba?
Yok lan.
Bu da oyun. Kediler kendi arasında mesela oynuyor böyle.
Oyun bu.
Atlıyor ama yani ısırmıyor falan.
<chuckles>
Bak gelişe bak, gelişe bak.
You're not gonna be clever enough.
Hiç ses çıkarmadığını fark ediyor şu an.
Catwalk yaparak geliyor.
Ya da bir de aniden dönse ona ne olur?
İzle zaten, izle.
Oğlum herif eli alfaya bak. Parmak hareketiyle aslanı durdurdu lan. Hey.
<laughs> Yo, my boy. Oh my goodness. All right. See you guys later.
Korkunç kardeşim ya.
Oh.
Pis kokuyor mudur acaba?
Kokuyordur.
Eve melek gelmez yeğenim.
Oh. Oh.
<laughs>
Abi adam büyük hayat yaşıyor ya.
Oh. Wow. This is so insane, guys.
Bak öyle bebekten şey yapıyor işte, büyütüyor.
Abi! Abi! Çok güzel ya.
Bak büyüyor gitgide. Çok güzel ya.
<chuckles>
Yüzünü bir çizdi gibi ya.
Ay ya.
Abi fıtık attı.
Bu arada gözüne mözüne takıyorlar bunları da.
Tutamıyor. Evet, farkında olmadan şeyleri, pençeleri giriyor adama çoğu zaman.
O da alışmış. Bu arada şu aslanı alıp böyle sabunla yıkayıp saç kurutma makinesini kurutsan ne kadar yumuş bir şey olur var ya.
Pufuduk bir şey olur. Oy.
Oy korudu lan diğeri.
Oy nasıl içerledi lan.
Reis.
Aa şaka gibi görüntü bu arada ya. Baksana oğlum gelişe.
Bayağı koruyor bu arada ha.
Nereden geldi o harbiden ya?
Yatıyordu orada.
Yoksa bir anda pat diye kalktı.
<laughs> Sen morali bozuldu amına koyayım aslanın.
Of ya.
<laughs> Ya bak şimdi bak. İçinde kaldı lan. Ya ananı sikeyim ya. <laughs> Sen nereden çıktın ya?
Bu da şaplak vuruyormuş kafasına. <laughs> Saçlara bak. Çok güzel ya.
Bak yine bas.
İşte burada
Kaç kilodur bu hayvan ya?
Oy almak lazım.
Yalnız iyi selahat dönüyor ha.
Reklamı yedik. Bak farklı düşün.
Çüke bak lan.
Ortama bak ya.
Oğlum kolunu yiyor amına koyayım haberi.
<chuckles>
You can go and bite Dexter.
<laughs>
Doesn't bite me. Yeah, then leave it. Go away.
Oğlum böyle kedi osuru adamı öldürüyor bazen. Bunlar osursa ne oluyordur acaba? Şuraya doğru osurdun düşün. Ben oğlum şimşek bir osuruyor diye biliyorum hayatım kayıyordu. 2-3 saat moralim bozuluyordu. Bunlarda ne oluyordur kim bilir.
I totally agree that it looks
Ay
Şimşek seni duydu mu
super
yok artık.
acaba abi ya?
crazy when I
Şunu yapmam bu arada ne?
Sen şimşek falan dedin, aniden bağırarak miyavlamaya başladı.
Evet şimşek dedi. Miyavladı şimşek. Ben de duydum miyavladı.
Duydun mu?
Şimşek?
Evet.
<chuckles> Duyuyor musun bak?
Şimşek! Beni duyuyor musun? Alacağım oğlum seni bunların elinden.
Bağırarak miyavlamaya başladı. Ta evin ucunda ha, oradan bağırıyor.
sneak up on a lion and scare him from behind.
<laughs> Bunu da yapmazsın aslanım ya.
Abi yani.
Vallahi bunu da yapmazsın ya.
When I sneak up on a lion and scare him from behind.
Kaliteli bir intihar çeşidi.
<laughs> Gülüyor bir de ya.
But keep in mind, within a lion pride, this is a totally normal behavior.
Ha.
No matter if you observe a wild lion pride or a lion pride living in captivity, they all do this 24/7.
Oo şerefsize bak. Bu grubun içinde bir tane agresif olan var bu arada.
Birbirlerine şakalaşıyorlar.
Onu sürekli eğitmeye çalışıyor bu. Oy bebeklik zaman.
Because on one side, it's playing and having fun with one another, bonding with one another. And on the other side, it also serves a way, way higher purpose.
Sus lan.
<laughs> Oh, my boy, <laughs> what is up? Sorry about that. The higher purpose is to learn how to hunt.
Dexter'dı galiba, bilmiyorum.
Because that's exactly the situations where they have to sneak up onto the prey, tackle it, and take it down to be able to kill it.
Ne story çekiyorsun aslanım bölüyor.
Bayağı avını izledik yani.
So seeing me doing something like this with the lions, I agree,
<chuckles> Atacağım videoya.
Ay korkuttu hayvanı.
must look scary and dangerous for you guys. But for me, as part of the lion pride or for the
Şakalaşıyorlar orada bir şey.
Şaka şaka.
lions, this is just a totally normal thing.
Geyikle şakalaştılar ya.
Sürekli birbirine el şakası yapan arkadaş gibiler ya. Sinir oldum ben biraz.
Kıskanıyor insan ya bu arada.
Don't even try that.
Ya bu biraz
Abi adam resmen şu parmağıyla...
Bak, aha.
Eliyle tutuyor harbi ha.
Harekete bak ya.
Yanlışlıkla bir el ayağına bassan falan sinirlenir, öldürür amına.
Ay, sarılışa bakar mısın?
<laughs> Orada yakalayamadı ha.
Bak hiç pençe takmıyor mu görüyor musun?
Evet, hiç pençe takmıyor.
Normalde takar kedi.
Easy boy. Tamam lan bunu ezberledik.
Oha parmağıyla abi. <laughs>
Abi sürekli bunu yapıyor ya.
Aynı tepki veriyor.
<laughs> Oha abi
Oha ya.
Oha abi parmağıyla gitmiş ya.
parmağıyla dur.
Evet bakalım. Bir tane daha var.
Aa bak bunda hiyenaları var diye hiyenaları.
He.
Lan.
Evet o adamın sırtlanlarına mesela ben dedim ya bunlar çok kötü hayvan kordu dedi, sinirlendi, öyle bir şey yok bunlar çok iyi falan.
Oğlum kötü falan değil. Sırtlanlar inanılmaz. Baya köpek gibiler ya.
Evet, bu adamın onları anlattığı video var. Bayağı Hollywood yüzünden öyle sanıyorsunuz siz diyor.
Ha.
Bildiğiniz köpek bu diyor.
Bir de tipleri böyle bir değişik ya. Sinsilik var gibi hissediyorsun.
Evet biraz garip bir tipi var.
Tipleri.
Tipleri biraz şey garip.
<laughs> Tam çakal gibi.
Bir de onların dişiyle erkeği gösteremem. <laughs> Kesin banlanırım.
Ha hiyenaların onu gösterme abi.
Evet ya dişi mi erkek mi anlamıyorsun.
Nasıl?
Ya.
Normalde yasak değil de onunki yasak olacak kadar büyük.
Değil de dişinin erkekten daha uzun.
<laughs>
Kulakları.
Kulakları daha uzun. Böyle gönyede duramıyor.
Öyle bir mevzu var evet.
Yaz Google'a. Sırtlan çük yaz.
Kulağı.
Kulağa yaz.
Balgam attı lan.
Oh, it's trying to open the door. Go, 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 go.
Kaç? Bunlar ne oğlum, hepsi bembeyaz.
Yeah, it's biting the handle.
Türk lan bunlar.
Vıntı vıntı. Kaç kaç amına koyayım kaç.
<laughs>
Of güzelliğe bakar mısınız abi şunun?
Albino.
Bu nedir ya? Ne kadar güzel bakımı falan.
<laughs> Adamı alıp götürmüyor muydu bu?
Aha. Oh.
Adam alıp götürüyor diye biliyorum.
Abi o kadar yakın durulur mu ya?
Bak.
Oh! Oh!
Oğlum hiçbir şey yapmadı bak.
<laughs>
Sadece itti bak eliyle bak. Hiçbir şey yapmadı.
Abi şu gücün karşısında duramazsın ki.
Ya amına koyayım.
Fulundar gibi bir şey işte.
Bir daha buraya gelmeyin.
Fulundar da beni böyle itmişti abi. Duramadım karşısında.
<laughs> Kadına bak, hayatının şokunu yaşadı. Çok mu izlemez? Bak gördün mü, kadın ölü taklidi yapıyor.
Bence öldü.
You want to jump in with Yes, mommy. You damn thing. Yes, sis.
Yatanlar iyi geceler.
Ne kadar güzel ya, oynamak istiyor işte.
Nasıl bir çekim bu ya?
Ben mesela şeye çok gitmek istiyorum bu.
Ne?
Ne denir bu? Safari mi oluyor bu?
Safari.
Değil mi?
Evet, safariye
Safari.
Bu çok gitmek istiyorum.
yok mu gitmemiz? <laughs> Gene listeye ekle.
<laughs> Yok mu?
Bak safari'de biz şunu yaşarız bak, gelecek sahneye dikkat et.
<laughs>
Oğlum <laughs> hayvanın göğsünde taş taşları var lan.
Oo.
Oha, onunkiler orada mı?
<laughs> Yok lan orada değil lan, memeleri o şey.
Hayır. Saçmalama.
Ha. Abi ne bileyim ya.
Burada şeyi oluyor oğlum senin mantığında.
Kaç kere <laughs>
Gerizekalı.
kaç kere gülüyoruz hayatta, ne bileyim ben.
<laughs>
Oo.
<laughs> Gerçek bir sik kafalı oluyor işte. <laughs>
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Oha.
Oha.
Aldı arabayı götürdü yemin ediyorum.
Türk saldırısı.
<laughs> Fil nasıl gerilmiş bak.
<laughs> Aklıma
Ah.
Kafasında biri oturuyor.
çok pis şakalar geliyor
Lan.
A!
ya.
Hiçbir şey olmaz bu arada. Korkar o ya.
Hoş.
Nasıl çek bak.
Fil bu arada ezer onu be.
Nasıl çekiyorlar bak bak bak.
Abi nasıl çıktığını bir göstersene. Pusmuş mu oraya?
Pustuğunu sanıyor.
A! <chuckles>
<laughs> Yalnız dayılar nasıl kaçıyor hemen? Ay.
Yazık lan file bak. <laughs> Ya dayı. Yani hayat güzel biliyorum, eğleniyorsun da.
Okey.
Doğa... <laughs> Okey. Okey. Okey.
<laughs> Okay.
Okey. <laughs> Arkada da bunu ya.
Vuracak ense köküne şimdi bir tane.
Lan yılan mı lan o?
Ne yılanı lan, yılan da mı vardı? Kuyruğu lan.
Ne?
Kuyruk kuyruk.
Soldaki ağacın orası yılana benziyor.
Ben kesin böyle bir şey yaparsa kesin sevmeye çalışırken yaralanırım ben.
Bayılırım bu arada abi, böyle bir şey olsa harbi bayılırım.
<laughs> Ablayı kurtarıyorlar oradan.
Hayda.
Anam dedi biri.
Uf.
Lan.
A!
Kaç kaç uza.
Çiftleşmek istiyor olabilir. Yani artık eski gibi bakamıyorum hayvanlara ya.
Abi fil çok korkunç bu arada. Herkes tatlı bir şey sanıyor da fil harbi.
Oğlum yazık lan, hayvan ne korktu ya. Uyuyordu canım.
Köpek mi o?
Köpek gibi.
Evet.
Yine iyi korudu kendini ha. Bağıranlar ne lan arkada?
Maymunlar bence.
Ormandaki diğer canlılar işte.
Adam havlayarak kaçırdı ya.
Ne oluyor lan?
Ona çembe takıyor lan.
O ayağa takılmış.
A!
Yok yok, kavga ediyor bunlar. Ay!
Bunların vs
<laughs>
A, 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 a!
kafasına vurarak oluyor ya, çok kötü. Ama öyle bak, çok şey göründüğüne bakmayın, bayağı boyunları falan kırılıyor böyle kavgalarda.
Evet bayağı böyle öldürüyorlar birbirlerini.
El ense çekmeye çalışıyor olabilir.
Ense çekiyor bildiğin. Aa kıracak lan.
Bildiğim kadarıyla dişi için kavga ediyorlar bunlar, değil mi erkekler?
Evet.
Öyle bir şeyi vardı bunların.
Tak diye Six One'dan <laughs> yapıyormuş.
<chuckles>
Boynunda dönüyor değil mi sırf? Aa.
Bu arada çok böyle kırılgan durmuyor mu bacakları ya?
Evet,
Evet ya.
Pirzola gibi.
çöp gibi.
Ama biraz şey böyle esnek.
Evet.
Ulan doğanın her noktasında bir kavga var ya etkilemek için. Nasıl bizi yansıtıyor?
Onlarda da böyle.
Burada abi bağıracaksın. Git. Eşşoğlu eşek.
<laughs> Uçtu amına koyayım.
O ayıya bağıran bir tane Kastamonlu amca vardı ya.
Ha. Ay sapladı.
Ow.
Ah.
That kind of hurt.
Bak oynamaya çalışıyor bağcıkla. Aynı kedi ya.
Yep.
Tek farkı acıkınca seni yiyor.
Çok tatlı yüzü ya.
Tatlı bu arada da.
Evet çok tatlı.
Tatlı da işte.
Öldürebilir.
Watch my shirt. He's got my shirt.
Oy
Tırnağa bak lan.
I got
Takmış. Geliyor yandan biri raşlayacak.
Önünden atlıyormuş değil mi arabanın?
Çok kuvvetli bu arada bak. Ağzına sıçacak arabanın bak.
Aa, gergedan.
Ohohoho.
Yok yakalayamadı.
<laughs> Nasıl kaçıyor lan?
Kaçtı.
<laughs>
Kaçtı.
<laughs>
Adam da ne yapacağını bilemedi ki.
İçine sıçtı.
Vallahi içine sıçtı.
Bu soğukkanlık falan değil. Bu boku kontrol etti herif amına koyayım.
Bağıramadı bile abi adam.
Aa! <laughs> Çekmeye de devam ediyor.
Fotoğraf.
No, what are you doing? No.
Gone.
Oh no.
Bunlar çok fena ya.
Bunlar çok sinir bozucu ya.
Lan bu çizgi filmdeki şey değil mi?
Ay göte bak ya.
Ah, that one's gone.
Oh no, get off.
Kornaya bak
Nasıl yiyor bu?
Bir şey çalıyorlar ya bunlar.
<laughs> Bak siliciyi aldı götürdü amına koyayım.
How much did it cost then?
No idea.
I'm gonna have to move.
Yüzü sandım amına koyayım ne ya. Pis herif. Bak garibim böyle bir de rehberler almış falan hayvanları inceleyecekler de gitmişler oraya. Arabanın amına koydu. <laughs> Sınav.
Söktü.
Benzin için hortumu <laughs> Bak şu an bir vereceğim suyu.
Bilecek hortumunu çıkardı.
<laughs> Diye alacak.
O lastiği var o ha.
Patlatacak.
Он вашу резину жует. Смотри.
Niye geri geri gidiyorlar ya? Ezecek hayvanı.
Вот надо фотографировать.
Bıraksın diye.
Kaçar diye.
Please go, Elias, please go.
Oğlum koşuyor lan.
Bak vınk vınk vınk.
Please go, Elias, please.
Ne tatlı ya. Baksana abi kulaklara.
Please go.
It's got holes on the front.
Çok hızlı gelmiyor gibi.
Gelemez ki oğlum.
Oyun oynamaya geliyor belli.
<laughs> Oyun oynamaya geliyor. Baksana tayfaya.
Bunun çitleşmesi çok
Bir taksa var ya.
Little bit scary. Stay very still, eh?
Bu yaşlanmış.
Yapsa bir var ya altına sıçacak o da. Aa kaldırıyor ufak ufak.
Göz teması kurmamaları lazım herhalde. Bakmıyorum.
Ulan şuna bak be.
Ama sevmek istersin ya. Sıçıyor da gelirken.
Sıçtı lan.
Sıçtı mı?
<laughs> Bak bir ince bıraktı.
<laughs>
Good that nobody was sitting in the back seat. Yeah. Oh God.
Bu arada çok güzel bir tecrübe ya şu.
Yok mu?
Yok mu? Ya amına koduklarım çocuklar kaç senedir bizi izliyorsun. Sikeceğim belanızı ya.
Kurva. Lan.
Oha.
O!
Bu video atıyor bak. Oo sıcak sıcak. Oo.
<chuckles>
Bak bu hata geliyor işte.
Dişini mişini kırar ya.
Lan.
Devirdi herhâlde onları o.
Ne oldu?
Videonun gerisi yok abi. <chuckles>
Devirdi. <chuckles>
Galiba.
<chuckles>
Oha, bayağı çevirmiş. Okul kavgası kamerası <laughs> çekmiş aynen.
Sis atmışlar.
Yakmışlar mı ortamı, ne <laughs> yapmışlar kaçırmak için? Kardeşim evet, otur için 4000 dolar veriyorsan yaşayacağım bunları.